Şimdi Sasa e, özellikle e, iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi üç yılında e, güzel karlar beklentisiyle e, ondan önceki iki yıl çok ciddi bir biçimde ayakta durdu. Ayakta durmayı başardı. Sürekli yatırımcısına kazandırdı. Hatta biliyorsunuz sasası olanın tasası olmaz gibi çok güzel deyişler gelişti bu arada Türkiye borsasında. Ee, bu nedenle e, yatırımcıların en sevdiği kağıtlardan bir tanesi. Gerçekten de yılın ilk üç ayında e, yani geçen yılla geçen yılın yıl sonu karı ile bile kıyaslanmayacak iki buçuk milyar gibi devasa bir karı açıkladı. Ve o nedenle de zaten e, bu dik duruşu e, devam ediyor. Fakat e, tabii durmadan yükseliyor olması e, teknik açıdan e, mutlaka bir kar realizasyonunun da e, gelmesi gerektiğini de söylüyor. Söylüyordu bugüne kadar. Çünkü hayatta hiçbir şey sürekli olarak yükselmez. Yani bugün Bitcoin'in bile hangi fiyatlardan işte altmış yetmiş bin dolarlara gittiğini gördük. O bile bugün e, çok ciddi anlamda yani en güçlü e, kripto para olmasına rağmen e, bu kadar sert yükselişin şu anda e, ciddi ciddi geri dönüşlerini yaşıyor. O nedenle de düzeltmeler bu işin doğasında var. Evet, bir ana trend söz konusu. E, yukarı yönlü bir ana trend, iyi çalışan bir ana trend. Fakat bunun düzeltmesini yaşıyoruz biz Sasa'da. Yaşamaya da devam edebiliriz. Nereye kadar? Özellikle borsa az önce söylediğim gibi biraz daha geri gelirse Sasa'nın otuz altı virgül elli otuz yedi seviyesine kadar geri gelme olasılığı kuvvetli görünüyor ki e, yani şöyle bir baktığımda e, bu ihtimal e, kuvvetli geliyor. Yani otuz altı otuz yedi buralara kadar e, gevşemesi kuvvetle muhtemel, muhtemel. Orada tutunursa oradan kaldığı yerden yükselişe devam eder. Çünkü demin bahsettiğim gibi e, mali verileri bunu destekliyor. Ama çok hocam kötü senaryo nedir diye sorarsanız, yani Sasa ile ilgili hakikaten bizim borsamızda da iki bin iki yüz ellide tutunamadı. Ta e, bizim iki yüz günlük hareketli ortalamamız şu anda iki bin kırk altıdan geçiyor. Ama işte bu gittikçe yukarı doğru gidiyor. Atıyorum iki bin yüzlerde e, belki fiyatla buluşabilirler. iki bin iki yüz ellinin kırılma olasılığını ben çok çok düşük görüyorum ama tabii biliyorsunuz borsada yüzde yüz diye bir şey yok. yüzde seksen ihtimalle böyle düşünüyorum. Çünkü beklemediğimiz bir politik riske maruz kalabiliriz. Türkiye burası. O nedenle hani ola ki iki yüz günlük hareketli ortalamaya geri çekilsek dahi Sasa'da şu mali verilerle pek e, kolay kolay e, otuz liranın otuz bir liranın bu bölgelerin altına geri geliş beklemiyorum. Normal geri gelişin otuz altı otuz yedilere kadar, anormal geri gelişin otuz otuz birlere kadar olma ihtimali var diyorum. Ama şu anda e, yön aşağı yönde Sasa'da.
Peki.